Bugün ailecek çok enteresan tatlılar olan bir yere gidiyoruz. Bunun için Cadı'nın evine geldik. İçeri girer girmez hemen menüyü elimize aldık. Menüde ilk dikkatimi çeken şey tatlıların ismi oldu. Ben Şadiye söyledim. Ela Dildade'yi seçti. Zeynep de Cadı'nın kruvasanını seçti. Zeynep'le helalleşip hemen tatlıların yapımını izlemeye gittik Ela'yla. Burası tatlıları söyledikten sonra yapmaya başlıyormuş. Bu yüzden de tatlılar çok çok taze geldi. Zaten görünüş mörünüş efsane gözüküyor. Öncelikle Ela'ya Dildade'sini yedim. Ben Şadiye'yi yedim. Şadiye aşırı iyiydi. Ela'ya küçük şakalar derken aa bir baktık neredeyse tatlılar bitmiş. Sadece tatlılar değil, içecekler de enteresandı. Purple Dragon ve Twinkle'ı söyledik. Benim favorim Purple Dragon oldu. Burası bizim eve çok yakın. dördüncü Levent'te Beylikdüzü ve Kurtköy Lens A V M'de de şubeleri varmış. Tam her şey bitti derken pat! Bir baktım kafamda şapka, önümde Dubai çikolatası. Gerçekten bu Dubai çikolatası da ortalamanın çok üstündeydi. Genel olarak tatlıya doyduk, bittik. Burası favori tatlıcılarımızdan biri oldu.